Total İstasyonları gün ortasını sunar.
Gün ortasına hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Ahu Orakçıoğlu. Bugün oldukça keyifli konularımız var. Böyle ağır bir borsa yayınından sonra, böyle kuvvetli bir borsa yayınından sonra biz birazcık bugün farklı konulara bakacağız. Farklı değil aslında, insanoğlunun herhalde ezelden ebede çok önemsediği konulardan birine. Güzelliğe ve aynı zamanda da gençliğe gireceğiz. İlk konuğum bir girişimci. Kozmetik sektörü malum bu pandemiden sonra iyice patladı, iyice talep görmeye başladı kozmetik ürünleri. Burada da enteresan böyle bir 10-15 yıl öncesine kadar çok başat birkaç firma varken son 10 yıldır bir sürü firma duymaya başladık. Ama içlerinde bazıları markalaşarak sıyrılmayı beceriyorlar, başarıyorlar. Onlardan bir tanesini ağırlayacağız. Bir kadın girişimci. Hemen ardından çok kıymetli bir anti-aging hocamızı, uzmanı hocamızı ağırlayacağım. Onunla da işin sadece kozmetik boyutunu değil, anti-aging dediğimiz zaman çok daha boyutlu, çok daha kapsamlı bir şeye gireceğiz. Çok değerli bir hocamız da Doktor Ali Fuat Aytekin'le de şu gençliğin sırrını çözmeye çalışacağız. Elimizde hangi imkanlar var, hangi silahlar var? Hepimiz uzun yıllar boyunca genç kalmak istiyoruz değil mi Nermin Maharramzade? Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Genç bir girişimcisiniz ama bir yaştan sonra insan gerçekten hani derler ya, gençliğin kıymetini daha çok anlıyorsunuz, daha çok hissediyorsunuz. Çünkü işte akan zamanı geri döndürmek çok kolay olmuyor. Şükürler olsun yıl 2021, bazı silahlarımız var. Kozmetik sektörü, sizin içinde olduğunuz kozmetik sektörü bunlardan bir tanesi.
Evet.
Hem biraz sizi tanıyalım hem de Bisu markasını tanıyalım. Çünkü çok eski bir marka değilsiniz. Kaçıncı yıl oldu?
Üçüncü senemize geçtik.
Ama ciddi anlamda da yol kat ettiniz bu markayla.
Evet. Evet.
Biraz sizi de tanıyalım. Nermin Maharramzade kimdir?
Merhaba, ben Nermin Maharramzade, 29 yaşındayım şu an. Bu sektörde 3 senedir faaliyet gösteriyorum. Aslında eskiden de daha çok kadınların bakıma daha çok özen verdiği bir karaktere sahibim. Yani kadınlar muhtemelen daha çok bakım yapması lazım diye düşünüyorum.
Ama erkekler öyle düşünmüyor artık. Erkekler de çok, değil mi?
Artık erkekler de düşünmeye başladı. Evet, hatta bu kozmetik markası ürettikten sonra ne kadar çok erkeklerin de bu sektöre ilgisi olduğunu gördüm.
Yani. Hı hı.
Ama ilk başta ben kendim için bir doğal içerikli ve etkili bir ürün arayışındaydım.
Hı hı.
Kendim kullanmam için ve böyle bir ürün bulamadım maalesef sektörde bu kadar etkili ve doğal içerikli olan. Bunun sayesinde hani ben bu fikre geldim ve doğal içerikli, gerçekten etkili ve müşteri memnuniyetine yönelik bir marka kurmaya başladık.
Hı hı. Müşteri memnuniyetine yönelik derken tabii her marka, her ürün müşteriyi memnun etmeyi hedefler.
Şu an
Çünkü hani bir kere alanın daimi müşteriniz olabilmesi için memnun olması, gerçekten üründen fayda sağladığına inanması lazım.
tabii ki yani
O yüzden biraz da tanımak istiyorum. Hani nasıl bir yatırım var içeride? İşin Ar-Ge tarafı var mı? Nasıl üretiyorsunuz Bisu ürünlerini?
Ürünlerin içeriği Fransa'dan geliyor. Türkiye'de dolumu yapılıyor. Türkiye üretimi oluyor. İçeriği birkaç sene araştırılmış bir ürünlerdir zaten. Bu ürünler zaten ilk başta araştırılıyor, birkaç deneyimler yapılıyor, binlerce kişi üzerinde deneyimler yapılıyor. Ondan sonra Sağlık Bakanlığı'na içerikler sunuluyor. Sağlık Bakanlığı onay verdikten sonra piyasaya sunuyoruz biz.
Hı hı.
Dolayısıyla ürünlerin yan etkisi olma ihtimali yoktur ve şimdiye kadar %95 müşterilerden çok güzel sonuçlar alıyoruz, geri dönüşler alıyoruz. Bunun sayesinde bizim sürekli devamlı müşterilerimiz oluşmaya başladı. Bu 3 sene içinde yüz binlerce satmış sayılırız ve bu yüz binlerce üründen şöyle söyleyeyim, %90'ı, %95'i müşteriler geri dönüyor.
Hı hı.
Nasıl geri dönüyor ve akrabasına, arkadaşına tavsiyelerde bulunuyor. Kendileri kullandı, memnun kaldı, etkisini aldıktan sonra senede bir kere denemek istiyorsa tekrardan gelip bizden alışveriş yapıyorlar.
Hı hı.
Bu yüzden de biz vücut bakım ürünleriyle başladık. İlgi arttıkça cilt bakım ürünlerine de geçtik. Durmak yok tabii ki, devam ediyoruz başka ürünlere.
Şimdi kozmetik öyle bir şey ki neredeyse hani gıda çok sıkıntılı bir alandır. Boğazımızdan giren şeye çok dikkat etmemiz gerekir ama cildimiz de çok ihmal edilmeyecek ölçüde hassas olabiliyor.
Tabii öyle.
Yani yanlış bir ürün kullandığımız zaman deyim yerindeyse cilt onu kusabiliyor. İşte olmadık ciltlerden olmadık sonuçlara yol açıyor. İşte sivilce çıkıyor en iyi ihtimalle diyelim. O yüzden gerçekten içerik son derece önemli. Her ürün her cilde olmuyor. Orada nasıl ilerliyorsunuz? Nasıl bir, tabii tüketiciyi de daha bilinçlendirmeye çalışarak mutlaka ilerlemek gerekiyor. Nasıl bir satış pazarlamada nasıl bir sistem kurdunuz Nermin Hanım?
Dediğim gibi biz önce deneyimler yapıyoruz zaten. İnsanlar, kadınlar üzerinde, hani gönüllü kadınlar vardır sırf deneyimler için. Onlar üzerinde deneyimler yapılıyor. Ondan sonra Sağlık Bakanlığı'na sunuyoruz. Zaten Sağlık Bakanlığı içeriği kontrol ediyor. Onayı, yani içeriğinde insan vücuduna, cildine zararlı olan bir şey olursa zaten onayını vermiyor.
Hı hı. Bir ruhsatlandırma sistemi var orada tabii.
Bunun dışında tabii ki yasal olarak ruhsatlandırma yapılıyor. Bunun dışında zaten yani insan bünyesi farklıdır. Genelde kadınlarda hani cilt tipine göre değişiklikler oluşuyor.
O kadar da farklı ki değil mi ciltler birbirinden?
Tabii tabii biz bunun için
Erkek cildi başka, kadın cildi başka, ergen cildi başka.
Tabii ki, tabii ki. Biz bunun için zaten müşterilerle birebir iletişimi daha çok tercih ediyoruz.
Hı hı.
Müşterilerle hani nasıl cildiniz vardır, cildiniz cilt tipine uygun olarak bir ürün öneriyoruz. Ne kadar kullanacak onu öneriyoruz. Yani biz sadece ürünü satmak amaçlı değil de müşteride etki gösterip ve devamlı etki almalarını sağlıyoruz. Müşterilerle birebir iletişimde oluyoruz.
Hı hı.
Zaten sürekli bizim müşterilerimiz de biliyor bunu.
Ve ürünler gerçekten bu sayede çok etki veriyor. Yani çok güzel sonuçlar geliyor gerçekten.
Şimdi onu biraz konuşalım istiyorum.
Tabii.
Çünkü işte vücut ürünleri de var dediniz. Cilt bakım özellikle vücutla başladık biz bir suda dediniz.
Evet, evet.
İşte bir sürü ürün görüyoruz piyasada böyle rafların üzerinde. Yok işte kalçaları toparlıyor, selülitleri gideriyor, göğüsleri topluyor, işte küçültüyor, yok bilakis büyütüyor filan.
Hı hı. Hı hı.
Herkesin isteğine göre. Fakat gerçekten hani epidermis dediğimiz cilt altı dokuda bu etkiyi yaratabilecek mucize var mı? Ya da ne kadarlık bir mucize vaat ediyorsunuz siz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, şimdiye kadar çok böyle bir zihniyet vardı. Hani bir krem selüliti geçirmez, bir krem toparlamaz veya büyütmez diye bir zihin, yani bir fikir var insanlarda.
Aynen öyle. Bir inançsızlık var, hala da var.
Biz bunu kırdık. Bizim markayı kullananlar bunu zaten etkisini gördüler. Zaten bize gelen çoğu insan hani ben kullandım diğer markalarda öyle olmadı, şöyle olmadı. Biz bunları yeniyoruz. Tabii ki insan bünyesi farklı sonuç gösterebiliyor. Farklı sonuç dediğimiz biz kimseye hani 10 güne veya 40 güne şu kadar şu kadar etki alıyorsunuz demiyoruz. Ama insan bünyesine göre hani genelliği söylüyoruz. Genelde 40 güne, 45 güne, 2 aya alma ihtimaliniz vardır. Ama insanların çoğusu bize 10 güne, 15 güne bile etki gösteriyor diye dönüşler yapıyorlar. Ürünlerin içeriği çok değerli olduğu için zaten ürünler ne etki yapıyor? Üzerine biz masajla kullandırıyoruz. Orada kan dolaşımı hızlanıyor. Kan dolaşımı hızlanınca zaten kullandığınız kremler etkisini göstermeye başlıyor. Bunu düzenli, sürdüm bitti değil, düzenli kullanmak gerekiyor.
Yani sürdüm bitti değil, bir de işin ritüeli var.
İstediği sonucu aldıktan sonra da sporla desteklemek gerekiyor. Çünkü tüm ürünlerin, yani biz neden kullanıyoruz? Yaşla ya sarkma oluyordur, yaşla selülit oluşuyordur, yaşla kırışıklıklar oluşuyordur. Yani zaman geçtikçe bu problemlerimiz, bu sorunlarımız artıyor.
Hı hı.
Bunu
Yaş derken tabii çok genç yaşlara da indi bu saydığınız hadiseler.
tabii tabii.
Çünkü o kadar kötü bir beslenme var ki bilinçli beslenen hala daha bilinçsiz beslenmeye göre çok az sayıda ve gerçekten de çok katkı maddesiyle dolu bir dünyada yaşamaya başladık.
Evet.
O yüzden ben böyle 17-18 yaşında kız çocukları, hatta çocukları görüyorum 8-9 yaşında. Hani bizim zamanımızda, sizin zaman benim zamanla aynı değil ama bir çocuğun kilo alması neredeyse olanaksız bir şeydi. Çocuk dediğin kilo alan bir varlık olamazdı çünkü koşan, oynayan. Şimdi baktığımız zaman kilo almayan çocuk sayısının daha az olduğunu, yani o acayip durumun gerçekten de nasıl olduysa yaşandığını görüyoruz.
Maalesef.
O yüzden devir de değişiyor, dönem de değişiyor, katkı maddeleri de değişiyor. Bir yandan da bir pandemi süreci oldu. Şimdi pandemiyi iki açıdan da sormak isterim. Ya ben mesela bu pandemiden sonra durmadan kozmetik aldım Nermin Hanım. Niye bilmiyorum <laughs> ama bir sürü insanın da benim gibi davrandığını biliyorum. Enteresan bir şekilde herhalde evde kalma dönemini kendimize bir bakım olarak, hani kayıp bir zaman olmasın da bari bu dönem bakayım mı dedik, ne yaptık? Eminim çok ciddi bir katkı sağladı diye düşünüyorum. Pozitif ayrışan sektörlerden biri oldunuz.
Biraz işin o kısmına da aktarın bize lütfen. Pandemi ne getirdi Hisu'ya?
Pandemi aslında pandemide en çok iyi yönde etkilenen markalardan veya sektörlerden biri kozmetiktir. Bunun dışında online sektörde zaten daha çok etki almış. Yani zaten şu an online satışlar normal satışlardan, normal mağazadan satışlardan kat kat daha fazla bir duruma gelmiştir. Bizim de ürünlerimizin büyük online mağazalarda, satış platformlarda olması bizim açıkçası işimize yaradı. Pandemi döneminde...
Pandemi öncesinde mesela bu kadar çok işte online, e-ticaret vesaire bunlara bir akıl yatırıyor muydunuz? Mesela 3 sene önce kurulduğunuz zaman herhalde 2018 herhalde yılı içerisinde ciddi anlamda bir bakış açınız değişti herhalde işin pazarlama tarafına ve satış tarafına.
Evet. Açıkçası biz zaten online olarak başladık bu ürünlere.
Ha.
Evet, biz daha çok online sektöre, daha çok ona önem veriyoruz. Çünkü zaman geçtikçe artık herkes internetten alışverişin daha kolay olduğunu, daha rahat olduğunu, yani evinde oturuyorsun veya evinde değilsin, iş yerindesin vesaire, zamanın yoktur. Direkt adresine teslim ediliyor. Biz zaten kargo takibini de yapıyoruz. Hani sadece teslim edildi, edilmese bile onu teslim ettirmeye çalışıyoruz her halükarda. Yani bu sektöre önem daha çok arttı. Pandemiden önce de artmıştı. Pandemide daha da fazla. Zaten her yer kapalıydı, AVM'ler, mağazalar.
Tabii.
Bu da yani bizim sektörün daha da fazla ileri gitmesini sağladı.
Hı hı. Peki biraz bu noktada ürünleri tanıtın bize. Ne yapıyorsunuz, ne vaat ediyorsunuz tüketiciye?
Tamam, ben o zaman ilk başladığımız ilk üründen, selülit kreminden başlamak istiyorum. En çok satan ürünümüz zaten antiselülit kremi.
Hı hı.
İçeriğinde Coccoloba uvifera ekstratı sayesinde, bir Afrikan bitkisinden oluşan bir ekstrat sayesinde çok güzel sonuç elde ediyoruz. Bu ekstraları, bu içeriği zaten Fransa'da birleştirip dolum getirtiyoruz buraya ve dolumunu Türkiye'de yapıyoruz.
Hı hı.
Biz orada insanlara selülit seviyelerine göre, selülit derecelerine göre kaç adet yeterli oluyor, nasıl kullanması gerekiyor, bunun dışında ekstra desteklemesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu diye bilgilendirme yapıyoruz. Onun dışında sıkılaşma veya dikleştirme özellikli vücut ürünlerimiz de mevcut.
Hı hı.
Onlar da çok etkilidir ve onlar da hepsi doğal içeriklidir. Zaten bu vücut ürünleri çok daha etki ettiği için ve markamız daha çok tanındığı için bundan sonra biz ilgiden dolayı cilt bakım ürünlerine de geçiş yaptık.
Hı hı.
Cilt bakım ürünlerinde her yaşa hitap eden ürünlerimiz var. Mesela 25 yaş üstü, 30 yaş üstü bayanlara daha çok kolajen öneriyoruz.
Hı hı.
Kolajen biliyorsunuz hem kırışıklıkları, zaten kolajen.
Ya 25'te kolajen gerekiyor mu gerçekten?
Evet, 25 yaş üstü artık herkes kullanabilir.
Hı.
Zaten kolajen bizim cildimizde var olan bir maddedir biliyorsunuz.
Hı hı.
Sadece zamanla, yaşla o tükenmeye başlıyor. Tükendikçe de kırışıklıklar oluşuyor. Cildimizin elastikiyeti kayboluyor.
Kolajen sırf bunun için üretilmiştir.
Kolajen cilt altına alınabiliyor mu? Yani hani hapla kullanmaya alıştık gibi neredeyse ya da böyle şurup formunda.
Hı hı. Hı hı.
Cilt altında gerçekten hedef noktaya ulaşıyor mu kolajen?
Serum olarak sattığımız için serumlar genelde kremlerden, jellerden daha fazla cilt altına geçme hususiyetine sahip bir üründür.
Hmm.
Bunun dışında biz dermaroller diye küçük bir aletler tavsiye ediyoruz. Hani bizde de satışı var, başka yerlerden de insanlar elde edebilir.
Hmm.
Dermaroller kullandıkları için orada küçük küçük gözenekler açılıyor ve serum iyice derinin alt tabakalarına kadar geçiş sağlıyor. Üstten de kullanabiliyor, yine etki ediyor ama dermarollerla kullandığı zaman daha da alt tabakalara geçerek içeriden beslenmiş gibi bir etki sahibi oluyor.
Hmm. Hı hı. Anlıyorum.
Yani güzellik merkezlerinde yapılan cilt bakımının aynısını evde yapmış oluyor insanlar.
Hı hı. Yani şimdi mesela selülitte diyorum ki hadi kan dolaşımını hızlandıran bir ekstrakt, bir etken madde bir miktar fayda sağlar diye düşünüyorum ama şu göğüs toparlama işinde hiç zannetmiyorum. Ne diyorsunuz Nermin Hanım ya?
Göğüs toparlama sadece göğüs bölgesinde değil, zaten vücudunuzun her bölgesinde de kullanılabilir bir ürün. Sadece küçük olduğu için biz göğüs bölgesine tavsiye ediyoruz. Toparlama dediğimiz sıkılaşma özelliği yapıyor tabii ki.
Cildi sıkılaştırıyor o zaman.
Tabii tabii, o boşluk, yumuşaklığı, cildi zaten masaj yaparak, o ürünle birlikte masaj yaparak kullanıyorsunuz zaten.
Hı hı.
Kullandığınız zaman 20 günde, 30 günde, 40 günde etkisini göstermeye başlıyor zaten.
Peki, biraz sizi de tanımak istiyorum bu noktada. Çünkü Azeri bir girişimci, yatırımcısınız siz. Bilmiyorum artık Türk olarak mı tanımlıyorsunuz, Azeri olarak mı ama biraz sizin hikayenizi de dinleyebilir miyiz lütfen? Türkiye'ye nasıl geldiniz?
Tabii ki. Ben Azerbaycanlıyım ve Azerbaycan'da Azerbaycan Devlet İktisat Üniversitesi Uluslararası Ekonomik İlişkiler bölümünü bitirdim. Kozmetiğe zaten çocukluğumdan beri bir hevesim vardı, bir ilgim vardı. Kız çocukların genelde olur böyle şeyler. <laughs> Büyüdükçe de daha çok hani ürünleri zaten bir ürün aldığımda hep içeriğine bakardım. Hep son kullanma tarihidir içeriği ki bunlara birçok insan çok özen, yani dikkat etmiyor bunlara.
Hı hı.
Ben zaten hep bunu...
Azeri kadını daha mı bakımlıdır mesela?
Ben öyle söylemezdim.
Ben öyle görüyorum.
<laughs>
Dışarıdan öyle görüyorum.
Belki biraz daha fazla kendine vakit ayırmaya zamanı vardır belki Azerbaycanlı kadınların.
Ha.
Yani Türk kadınları da çok güzeldir. Ben zaten hiçbir kadın, yani güzel olmayan bir kadın tanımıyorum. Bakımlı olan veya bakımlı olmayan bir kadın tanıyorumdur. Türk kadınları da çok, yani benim tanıdığım herkes çok güzel kendine bakıyor ve çok güzel kadınlardır, bayanlardır.
Peki Türkiye'ye yol nasıl düştü?
Ben 7 sene,
Çok Azeri var tabii, dostlarımız çok var. Zaten kardeşiz, o ayrı ama son dönemde ilginin çok arttığını biliyoruz ama hani 29 yaşındayım dediniz. 7 yıl önce mi yerleştiniz buraya? Yani neredeyse üniversiteyi bitirdiniz.
evet, 22 yaşımda. Üniversiteyi bitirdikten 2 sene sonra Spontan oldu aslında.
Hı hı.
Ben evlendim ama evlendiğim günden sonra buraya taşındığımı anladım ve 5 gün içinde taşınacağımızı pardon. 5 gün içinde buraya eşim de Azerbaycanlı.
Eşiniz Türk mü? Ama
O işle ilgili burada iş teklifi aldı. Buraya taşındık. Öyle söyleyeyim.
peki, yani burada artık İstanbul'da bundan sonraki hayatınızı sürdüreceksiniz.
Evet, evet.
Bisu 3. yılı tamamlamış, çok önemli bir süreç, hani bir işletme açısından diye düşünüyorum. Belli noktaları atlattınız artık. İsminizi de duyurdunuz. Ne hayal ediyorsunuz markayla ilgili? Mesela bir ihracat planı var mı? Yurt dışı satış pazarlama planı var mı?
İhracat yapıyoruz zaten. Özellikle Azerbaycan'a, Afrika'ya ihracatlarımız mevcut.
Bisu markası altında mı?
Bisu markası altında. Daha da fazla artırmaya yöneliyiz. Amerika'ya düşünüyoruz, Avrupa'ya düşünüyoruz. Yani durmak yok. Sadece cilt bakım ürünleriyle de yani vücut ve cilt bakım ürünleriyle durmayacağız. Kozmetik sektörde yani yapabileceğimiz, yapmak istediğimiz mümkün olan her türlü ürünleri üretmeye çalışacağız ve hepsinin de şimdiye kadar nasıl markamızı tanıdıysa insanlar o kalitede kalmamızı sağlayacağız.
Hı hı.
Yani hepsinin etkili olmasını ve memnun müşterilerimizi elde etmeye çalışacağız.
İnşallah. Son soru. Erkekler ne kadar ilgi gösteriyor, kadınlar? Şöyle bir mutlaka müşterinizden bilgi topluyorsunuz, data topluyorsunuz. Bisu'nun yüzde kaç müşterisi erkek, ne kadarı kadın?
Vücut bakım ürünlerinde %99'u kadındır.
Kadın. Ama
Cilt bakım ürüne geldikte şu an %30'a kadar erkekler ilgi gösteriyor artık.
ya buradan da Türk erkeği bakımlı mı, bakımlı değil mi? Yani onu anlam.
Türk erkeği çok bakımlıdır. <laughs> Evet, kendilerine çok ciltlerine, kırışıklıklarına çok özen gösteren erkeklerdir genelde.
Çok enteresan değil mi? Yani hani babalarımız da bakımlıydı ama onların bakımdan anladıkları daha çok işte temiz bir tıraş, sabun, işte yıkanmış, iyi, temiz kokmak anlamına gelirken o babaların çocukları bir anda bir baktık ki hem estetiğe ilgi duymaya başladılar erkek olarak, hem bu tip kozmetik ürünleri.
Evet.
Hani değişim bir anda gerçekleşiverdi bir nesilden bir nesile diye düşünüyorum.
Öyle. Bir de şöyle bir şey var. Genelde botoks daha yaptırmak istemeyen, daha erken diye düşünen insanlar gelip cilt bakım ürünlerini kullanıyorlar.
Ha.
Özellikle cilt bakım ürünlerini mesela kolajeni kullandıktan sonra zaten ufak çizgiler geçiyor.
Hı hı.
Büyük çizgilerde de bir azalma gözle görülüyor. Hani daha erkense, daha botoks yapmak istemiyorsa gelip kolajen kullanıyor. Veya cildi çok kuru, cildinde kurulama veya işte kabuk bağlıyor, bir şey oluyor. Bu yüzden hyaluronik asit kullanıyor. Mesela hyaluronik asit serumumuzda nem deposu gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Cildin alt tabakasına kadar nemlendirme sağlıyor.
Hı hı.
Bunun dışında lekelenmeler erkeklerde en fazla yüzde lekelenmeler oluşuyor.
Hı.
Güneşten olabilir, pigmentasyon olabilir, yaşla ilgili olabilir, fark etmez. Bunun için de C vitamini serumunu öneriyoruz.
Hı hı.
Cildini besleyerek C vitamini ile lekelenmenin oluşmasını azaltıyor.
Peki, son olarak tüketicinin ürün seçerken dikkat etmesi gereken bir nokta var. Özellikle bizim gibi memleketlerde ki Çok fazla merdiven altı üretim yapılıyor. Siz şimdi işin mutfağına girmiş bir isimsiniz. O mutfakta neyin nasıl olabileceğini, hangi hataların, yanlışların yapılabileceğini, başta sterilizasyon olmak üzere, kullanılan ürünlerin etken maddesi olmak üzere nasıl uyarırsınız tüketiciyi, neye dikkat etsinler bir ürünü raftan gidip seçip alırken?
Özellikle biz bu konuda çok dikkatliyiz. Zaten piyasayı sürekli kontrol ediyoruz. Ama eğer ki müşterilerin de ürünü aldıkları zaman ambalajına mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Ürünün içeriğine mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Sıvı halinde fakat daha çok jel kıvamındadır bizim ürünler. Eğer merdiven altı ürün üretilirse o zaman daha çok sıvı halinde olabiliyor.
Hı hı.
Ve ürünlerin üzerinde bizim barkodumuz, işte ünvan, her şey vardır. Barkod da Sağlık Bakanlığı'nın sitesinden kontrol edilebilir bir barkoddur.
Hı hı.
ÜTS'nin yani Sağlık Bakanlığı'nın yani sitesinin bir uygulaması vardır. Sadece o barkodu göstererek ürün orijinal mi değil mi, onaylı mı değil mi diye kontrolleri sağlanabiliyor.
Evet. Bunu ilk maskelerle duymuştuk. Demek ki bütün ürünler için geçerli.
Yok, bütün ürünler için geçerlidir.
Bu kod teşhisi, kod takibi ve tespiti. Çok teşekkür ediyorum Nermin Maharramzade. Çok keyifliydi. Sizin gibi hem genç hem de dost ve kardeş bir ülkeden, Azerbaycan'dan gelen bir kadın üstelik girişimciyi ağırlamış olmak. Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Evet, burada kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Reklamların ardından madem güzelleşmeden bahsediyoruz bugün, biraz da işin anti-aging tarafına bakalım. Anti-aging tarafı dediğimiz zaman çok daha kapsamlı bir, sadece güzelliğe değil, ondan önce gençliğe, ilelebet genç kalıp kalmama ihtimalimize bir göz atacağız. Bizden ayrılmayın.
Total istasyonlarının.